Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ve bugün arkadaşlar Survival serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bir köprü yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ve şuradan şuraya geçişe. Allah'ım. Uyuyalım şöyle bir. Kırdın kırdın. Allah bebe bebe bebe. Velet. Velet geldi. Öldük. Esin. Ender Pearl'ü de boşuna kullandık. Kapat. Abi Ender Pearl boşu boşuna gitti. Abi video başlangıcına. Allah'ım eşyalarım. Hele de yay ve okum. Bunlar en önemlileri. Tam yayımızı almışız. Gel lan, neredesin? Ulan senin yüzünden Ender Pearl harcadık lan gerizekalı. Ender Pearl gitti ya. Neyse sağlık olsun. Bebe. Velet gitti. Neyse o yüzden biraz tahta toplamalıyız. Tahta dört tane var yanımda şu an. Şimdi biraz balta aynen. Orada şey yapacağım ben arkadaşlar. Şu baltayı niye aldıysam. Şunu bırakacağım. Iron'larla <clears throat> Iron'larla bir tane balta yapacağım. Şöyle bir balta, bir de kılıç yapalım. Bir yatak daha yapalım. Şöyle kılıcı ve baltayı, bir de yemeği şöyle. Yay kalsın. Ee, şunu da şuraya alalım. Tamamdır. Hemen şuradan şuraya bir köprü yapacağız. Yeter artık. Şöyle yüzüp duruyoruz. iki saat böyle böyle yüzüyoruz. Başka yerden başka bir yere mi yapsam acaba? Onları da öbür videolarda yaparız arkadaşlar. Şimdi buradan buraya bir köprü yapalım. Biliyorsunuz zombiler suda, iskeletler okluyor. O yüzden daha hızlı geçiş için böyle bir şey yapayım dedim. Şöyle bir ağaç keselim. Şunlardan toplamak istiyorum. Demir balta da zaten hızlı kırıyor. Bize böyle iki altmış dörtlük falan lazım. Bir yerden villager sesi geliyor. Şöyle kıralım. Çok lazım, çok lazım. Bol derecede lazım.
Ya bu mantarmış ya. Tamam abi, bir sürü topladık. Ama daha fazla yapmamız lazım. Şöyle bir iki altmış dörtlük. Şöyle bir şunları toplayalım. Allah. Zombi var suda. Boş verelim şimdi zombiyi de. Bize odun lazım. otuz iki tane topladık mı? O daha fazla olmuş hatta. Şimdi eve dönelim. iki altmış dörtten fazla olacak çünkü. Selam. Neyse. Bir tane daha yatağımız var. Onu da şöyle mi koyalım? Ha, onu da şöyle koyalım. Değişik olsun. Bayağı. Bu arada botu da giyelim. Daha çevireceğimiz. Bu arada içeriden birazcık ses gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle. Hey. Tamam. Şöyle gidelim. Şuradan. Zombi nerede? Zombi gitmiş neredeyse. Ölmüş galiba. Şimdi şöyle kendim Skywars'ta hissettim şimdi ya. İçeriden ses gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Hadi bakalım, zaten videonun arkasına müzik koyacağım. Videonun arkasına nasıl müzik koyayım onu da söyleyin arkadaşlar. Yazın yorumlara. Hep aynı müziği koyuyorum. Bir yerde. Abi ya. Nerede bu zombi? İlginç ya. Hadi bakalım. Şöyle. Hop. Abi. Lan! Abi ya. Sinir ya. Tamamdır. Bu kadar iyi. İki kat daha yapmamız lazım. Şu zombi de. Bebe zombi var zaten bir yerde.
Zombi bir sussana ya. Allah belanı versin zombi ya. Bir yerde varsın ama neredesin ben de bilmiyorum. Neyse. Şöyle kırıyorum. Abi su geldi ya. Neyse zaten kapanacak şöyle. Şöyle, şöyle uzun bir köprü yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi crafting table yap lazım bize şu anda. Şöyle bir kırk tane falan çit yapmamız lazım. İyi, biraz daha çit yapalım. Kaç tane oldu? otuz üç tane oldu. Tahtada. Aa, tahta bitti. Abi tahta bitti ya. Yeter inşallah. Şunu yiyelim. Hop. Hoppa. Hop. on üç. Şuraya yapmayacağım. İyi, şuradan. Bir de şuradan başlayıp şurasını yapalım. Evet ve bitti. Tahta bitti. Yandık. Neyse şuradan toplayalım hemencik. Hop şöyle yapıyorum hemen. Şunu yapıp hemen videonun sonuna gelmeyi planlıyorum. Ee, ne yapacaktım? What? Stick yaptık. La stick yaptık. Tahta yok ya. Abi ya dalga mı geçiyorsun ya? Dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor ya.
Kır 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 kır. Kır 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 kır. <gasps> Yanlış şey yaptık. Neyse bunları da böyle süs olarak koyarız. Hop. Abi ya. Yanlışlıkla oldu. Şimdi gidip yine o odun toplayacağım. Nedir o çektiğimiz? Hop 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 hop. Bu akşam da oluyor. Şu köprüyü bitiremedik ya. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. What? Ha. Ee, videoyu ben tam bir gerizekalıyım. Gerçekten arkadaşlar ben bir gerizekalıyım. Bana gerizekalı demek isteyenler videoda yazsın gerçekten. Yazabilirler. Çünkü şöyle koyalım ya. Şundan alıp duruyorum ya. Şundan alıp duruyorum ya. Güzel durdu ha. Ve hep aynı şeyden alıyorum ya. altı tane çit yetmez mi? Bence, bence. O beş. Hop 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 hop. Hop tam yetti. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.